Şöyle de bir tehdit de var aslında bize. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir gün hutbesine çıkarken basamaklarında, biliyorsunuz meşhur bir hadis. Amin diyor basamaklarında. Üç olay zikrediliyor bununla alakalı. Biz gecemizle ilgili olan olayı alırsak o da Ramazan. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Cebrail geldi. Cibril Emin geldi. Dedi ki ey Muhammed, ümmetinden kim Ramazan'a şahit olup da Ramazan çıkıncaya kadar kendisini affettiremezse burnu üstü sürünsün. Ramazan'a şahit olup da Ramazan'da kendisini bağışlatan, bağışlatmazsa, affettiremezse, mağfiret olunmazsa lem yuğfer lehu geçiyor hadiste. Yani ona mağfiret olunmamışsa, Ramazan'da kendisini affettirememişse burnu üstü sürünsün diyor. Bu da bir tehdit. Niye? Niye bu şey var? Çünkü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'la alakalı Allah azze ve celle'nin yeryüzündeki fiziki şartların değiştirdiğini bize söylüyor. Yeryüzünün şartları değişiyor arkadaşlar. Amel ve ibadet kolaylaşıyor. İnsan fıtratına amel ve ibadet ne yapıyor? Kolay gelmeye başlıyor. Sebebi ne? Allah azze ve celle, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hadiste, Ramazan'ın girmesiyle birlikte, ilk hilalıyla birlikte tüm şeytanlar zincire vurulur. Tüm cehennemin bütün kapıları kilitlenir. Cennet kapıları açılır diyor. Ve diyor ki o ayda Ramazan'ın içerisinde öyle bir gece vardır ki o bin aydan daha değerlidir. Hadisin sonunda ise şurası önemli. Kim o aydan mahrum olursa hakikaten mahrum olmuş. Kim o aydan mahrum olursa. Nasıl mahrum olur bir insan bu aydan? İş, güç, yorgunluk, çoluk, çocuk filan deyip ne teravilere gelirse, ne orucunun kalitesine dikkat ederse, ne o ayda birilerini iftar ettirmeye dikkat ederse, sadakasına, hiçbir şeyine dikkat etmez. Normal bir aydan sadece farkı akşama kadar aç ve susuzluk çekmişse Allah muhafaza bu insan mahrum olmuş. Biz burada orucu kabul edilmez demiyoruz, haşa. Rabbimiz ibadetleri kabul eder. Ama bir fırsat var. Senin koşturman için, fedakarlık yapman için bir önünde bir fırsat var. Bu fırsatları değerlendirmenden bahsediyoruz. Rabbim en güzel şekilde bu fırsatları değerlendirme bizlere nasip etsin.
بأنك منطقي وبيان.